Enver Paşa bir gün Mustafa Kemal'i yalısına çağırır. Mustafa Kemal içeri gireceği zaman muhafızlar silahını ister. O ise silahını teslim etmez, beni vurursunuz diyerek karşılık verir. Bu güvensizlik boşuna değildir. Hiçbir zaman yıldızları barışmaz ikilinin. İttihat ve Terakki üyesi iki paşanın çatışmaları bitmek bilmez. Mustafa Kemal mektuplarında Enver'den Enver Paşa gibi bir ahmak olmasaydı diye bahsederken Enver Paşa ise onun için hiçbir şeyle yetinmez o der. Askerlik ve cemiyet hayatları boyunca sık sık denkleşen ikili neredeyse aynı rütbelerde ilerlerken Enver Paşa'nın Osmanlı hanedanına damat olması aradaki mesafenin açılmasını sağlayacak ve Enver rütbelerini birer ikişer almaya başlayacaktır. Osmanlı ordusunun Edirne'ye gireceği vakit ordu komutanı Mustafa Kemal, Edirne'ye on kilometre kala gelen emirle komutayı yanından arabasıyla geçen Enver'e verecek ve Hürriyet kahramanı ünvanlarına bir yenisini ekleyecek, Edirne Fatihi olacaktır. Çanakkale'de kazandığı zaferden sonra büyük ilgi gören Mustafa Kemal Paşa'nın resmi, gazeteye afiş olacağı vakit Harbiye Nazırı Enver Paşa, bireysel kahramanlıkları ön plana çıkarmaya lüzum yok diye düşünerek Mustafa Kemal'in resminin basılmasına engel olacak, ancak tarihin cilvesine bakın ki gazetenin o tarihli baskısında afiş olarak Enver Paşa'nın amcası olan Halil Kut'un resmi basılacaktır. Çanakkale cephesini ziyaret eden Enver Bey, Mustafa Kemal ile görüşmeden cepheden ayrılır. Buna çok içerleyen Mustafa Kemal ise görevinden istifa eder. Neyse ki araya giren hatırlı kişiler ikilinin arasını tekrardan düzeltecektir. Savaş biter, Osmanlı ordusu yenilir. Enver Paşa ülkeyi terk eder. Mustafa Kemal ateşten gömleği giyer ve milli mücadeleyi başlatır. Enver geri dönüp orduların başına geçmek istediğinde ise Ankara'yı bir kale gibi koruyan Mustafa Kemal yazdığı mektupta ona sadece idam sehpasındaki urganı işaret eder. Mustafa Kemal'in yaktığı ateş büyür, zaferler kazanılır, Türkler düşmanı yurttan kovar. Enver ise Türkistan'da şehit düşer. Haberi alan Mustafa Kemal'in gözleri dolar, ağzından şu sözler dökülür. Enver bir güneş gibi doğmuş, bir gurur ihtişamıyla batmıştır. Arasını tarihe bırakalım.